Buyur kardeşim.
Ulan Kadir, hani mallar senindi?
Evet benim.
Parayı vermemişsin.
Sen vereceksin, benim olacak.
Kaç para bu mallar?
Bir şey değil ya. 100 milyon dolar. Neyse. Ben şimdi adliyeye geldim. Savcı hanım davet etmiş, biz de icabet ettik haliyle. Bir müddet müsait olamayacağım. Sen halledersin be Eşref. Ama vaktin daralıyor, onu da hatırlatayım. Hadi kapattım.
O kesin belliydi zaten.
Ты нашел деньги?
Buldun mu parayı diye soruyor.
Parayla ilgili sıkıntı var. Ama malları almam lazım.
С деньгами проблема. Он должен забрать товар.
Нет денег, нет товара.
Para yoksa mal da yok.
Beni istediğine sorabilir. Sözümü tutarım. Sözüm senettir.
Пусть кого хочет спросит. Если я дал слово, я его держу.
Убирайся! Убирайся отсюда!
Buradan defolup gitmenizi istiyor.
Ya istediğimi alırım ya kellesini. Söyle ona.
Nasıl söyleyeceğim?
Söyle lan.
Или мы получим, что хотим, или твою жизнь.
Я не понял. Что ты сказал? Повтори! Что ты сказал?
Bir daha söylemeni istiyor. Demin dediğini.
Или мы получим, что хотим, или твою жизнь.
Ey ağalar, hey beyler, bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim. Buna felek
İyi misin evlat?
Bu Kadir'in bir bok yiyeceği belliydi zaten.
Kötü oldu bu. Ruslarla başımız belaya girecek. Bu iş büyür.
Onu sonra düşünürüz.
Malları kamyona hadi! Çabuk! Eşref!
Dur abi. Dur abi. Dayan, hastaneye götürelim seni.
Tamam, ne hastanesi oğlum? Yetime tek kurşun yetmez. Bunu en iyi sen bilirsin.
İyi değilsin abi.
Tamam ulan tamam, ben vuruldum. Siz mi vuruldunuz? Velveleye vermeyin. Hadi eve gidelim. Sen işe devam et. Ben iyiyim, merak etme evlat.
Eşref Tek değil mi o? Ne işi var burada ya?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Birini arıyorum. Arif adı.
Bela bunlar yeğenim. Hiç bulaşma.
Sen bela görmemişsin.
Arka köşedeki ilk dükkan.
Eyvallah.
Çürükleri ayırsınlar.
Malın yarısı çürük gelmiş abi.
Bak sen. Eşref Tek değil mi lan o?
O abi.
Eceline susamış. Boşluklardan makineyi getir. Çocukları da toparla.
Tamam abi.
Toplanın lan! Mevzu var!
Mevzu varmış, Arif abi çağırdı. Gelin lan.
Arif.
Evet.
Eşref ben. Abini ben öldürdüm.
Biliyorum. Anladığım kadarıyla da eceline susadın ki ayağıma kadar geldin.
Böyle mütevazi bir iş yapan adam için oldukça iddialı laflar bunlar.
Beni çok büyük bir zahmetten kurtardın.
Seni öldürmeye gelmedim buraya Arif. Sormak istediğim şeyler var sana.
Bana bakın lan. Zaten stres kontrolüm zayıf bu aralar. Bir ölüm yaralı daha olmasın. Sıkarım ha. İndir.
Uzatacak mısın?
Gebertin lan şunları! Lan! Ne duruyorsunuz?
Arif. Bak yeterince tatsızlık çıktı. Uzatma. Gel bizimle hadi.
Allah belanızı versin.
Korkak herifler!
Lan lan! Bir şey gören duyan var mı?
Yok abi.
Arayın ambulansı. Biri yanlışlıkla kendini vurmuş.
Yürü. Geç içeri.
Hoş geldiniz beyler. Özlemiştim sizi. Biraz bekleyeceksiniz. Kadir Baba'dan telefon gelince bırakacağız ikisini de.
Bak ya hala Kadir Baba diyor.
Ne diyem? Mahmut mu diyem?
Kancık de.
Evet, gözünüz aydın çıkıyorsunuz.
Hayırdır?
Eşref, Kadir Baba'nın mallarını veriyor.
Eşref. Uyuşturucu veriyor Kadir'e.
Aynen öyle. Sizin yetim Eşref artık alemde kurye Eşref olacak. Hadi uzat şu ellerini de çözelim.
Çöz çöz.
Abi.
İmkanı var mı?
Sakin, sakin.
Ne oluyor içeride?
Gidin bakın bakayım lan ne oluyor içeride.
La oğlum Kenan. Bak bizimle oyun oynamaya falan kalkma.
Oyun falan yok Müslümcüğüm. Çocuk muyuz biz? Sakin.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sikerim böyle işi.
Yalçın bize gel.
Mustafa sol! Vedat sağ!
Lan ben size Eşref'i yedirir miyim? Yürü. Irmak, aferin kız, tabancayı bayağı geliştirmişsin ha. Kimle çalıştın?
Müslüm.
Kel olan mı?
Gürdal! Hadi abi oyalanma yürü.
Tu Allah senin belanı vermesin be.
Ben de çık çık. Ben de.
Kafasına sıkayım senin.
Müslüm iyi misin? İyi misin?
Yok bir şey yok yok yok. Bakayım sıyırmış. Sıyırmış yok bir şey.
Kız ne yaptın?
Yok tamam sıyırdı sıyırdı.
Tamam ben de sıyrık dedim zaten.
Ulan iyi ki bir iyi silah kullanıyorsun dedim uşağım ya. Kalktın uşağı vurdun.
Senin yüzünden sana bakıyordum.
Git konuşma. Müslüm. Öleceksin mi? Ölmezsin değil mi ha? Kedi götünü görmüş, yara sarmış. Aa, bir şey diyeceğim. Eşref'i ara, Eşref'i. Biz kurtulduk, bilsin malları vermesin. Ya da ver bana ver. Benim sesimi duymazsa inanmaz o.
Alo.
Eşref. Biz kurtulduk oğlum. Sakın verme Kadir'e malları, tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım bana.
Ha.
Gel bırak telefonu gel.
Aa. İyi miyim?
Heh, gel senden bir şey isteyeceğim.
Biri geliyor.
Ne?
Biri geliyor, Eşref olabilir.
Ne diyorsun sen?
Eşref. Sen saklan. Ben halledeceğim.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam.
Ben de seni arıyordum.
İnşallah ölmüşsündür.
Dikkat et dedim. Eşref'i hafife alma dedim.
Takip mi ettirmiş?
Evet.
Gördüm seni. Allah kahretsin. Bak seni gördüyse her şey biter.
Görmedi ama bunun bir önemi yok. Beni gören adam ellerinde Seda. Hemen birkaç kişiyi gönder Eşref'in peşine takılsınlar. Bak o adamı ölü ya da diri hemen almamız lazım.
Kimin lan bu? Hı?
Adret.
Seninle daha işim bitmedi. Ölmeyeceksin. Bana bunun sahibini söyleyeceksin.
Dikkatli olun. Git bak bakayım ölmüş mü? Ne oluyor lan?
Siz Eşref'i öldü sanırsınız. Bir bakmışsınız, selanız okunuyor.
Oradan buldun.
Kaçarken düşürdü herhalde. Adının soyadının baş harfleri büyük ihtimal.
Araştırırız. Olmadı bizim Necla da bir bakar.
Sorular bir tane değil ki Hıdır abi. Hangi birini çözeceğiz?
De tamam sen söyle istediğinden başlayalım.
Dinçer. Ondan başlayalım.
Tamam gidelim çıkalım karşısına.
Olmaz. Nisan'a söz verdim, gidemem.
O zaman ben onu aldırayım.
Ha bak o olur işte.
Haydar, Dinçer'i alalım.
Emrin olur baba.
Biraz mola vereceğiz. Çatışma bitene kadar buradan ayrılma. Delik deşik olursun yoksa.
Ne oluyor lan?
Siz Eşref'i öldü sanırsınız. Bir bakmışsınız, selanız okunuyor. Gördün mü lan olanları? O bagajda olsaydın delik deşik olmuştun. Dua et bana lazımsın.
Almışlar. Senin Dinçer'i getiriyorlar.
Getirsinler bakalım. Vereceği bir hesap var.